Ey bu camideki kardeşlerim ve 40-50 sene sonraki Alem-i İslam Mescid-i Kebir'indeki ihvanlarım! Zannetmeyiniz ki ben bu ders makamına size nasihat etmek için çıktım. Belki buraya çıktım, sizde olan hakkımızı dava ediyorum. Yani Kürt gibi küçük taifelerin menfaati ve saadet-i dünyeviyeleri ve uhreviyeleri, sizin gibi büyük, muazzam taife olan Arap ve Türk gibi hakim üstadlarla bağlıdır. Sizin tembelliğiniz ve füturunuzla biz biçare küçük kardeşleriniz olan İslam taifeleri zarar görüyor. Hususan ey muazzam ve büyük ve tam intibaha gelmiş veya gelecek olan Araplar! En evvel bu sözlerle sizinle konuşuyorum. Çünkü bizim ve bütün İslam taifelerinin üstadları, imamları ve İslamiyet'in mücahitleri sizlerdiniz. Sonra muazzam Türk milleti o kutsi vazifenize tam yardım ettiler. Onun için tembellikle günahınız büyüktür. Ve iyiliğiniz ve haseneniz de gayet büyük ve ulvidir. Hususan 40-50 sene sonra Arap taifeleri, Cemahir-i Müttefikâ-i Amerika gibi en ulvi bir vaziyete girmeye, esarette kalan hakimiyeti İslamiye'yi eski zaman gibi küre-i arzın nısfında, belki ekserisinde tesisine muvaffak olmanızı rahmet-i ilahiyeden kuvvetle bekliyoruz. Bir kıyamet çabuk kopmazsa inşallah nesli ati görecek. Sakın kardeşlerim, tevehhüm, tahayyül etmeyiniz ki ben bu sözlerimle siyasetle iştigal için himmetinizi tahrik ediyorum. Haşa! Hakikati İslamiye bütün siyasatın fevkindedir. Bütün siyasetler ona hizmetkar olabilir. Hiçbir siyasetin haddi değil ki İslamiyet'i kendine alet etsin. Ben kusurlu fehmimle şu zamanda Heyet-i İçtimaiye-i İslamiye'yi çok çark ve dolapları bulunan bir fabrika suretinde tasavvur ediyorum. O fabrikanın bir çarkı geri kalsa yahut bir arkadaşı olan başka çarka tecavüz etse, makinenin mihanikiyeti bozulur. Onun için İttihad-ı İslam'ın tam zamanı gelmeye başlıyor. Birbirinizin şahsi kusurlarına bakmamak gerektir.
Bunu da teessüf ve teellümle size beyan ediyorum ki, ecnebilerin bir kısmı nasıl kıymettar malımızı ve vatanlarımızı bizden aldılar, onun bedeline çürük bir mal verdiler. Aynen öyle de, yüksek ahlakımızı ve yüksek ahlakımızdan çıkan ve hayat-ı içtimaiyeye temas eden seciyelerimizin bir kısmını bizden aldılar. Terakkilerine medar ettiler. Ve onun fiyatı olarak bize verdikleri sefihane ahlak-ı seyyiyeleridir, sefihane seciyeleridir. Mesela, bizden aldıkları seciye-i milliye ile bir adam onlarda der, eğer ben ölsem milletim sağ olsun. Çünkü milletimin içinde bir hayat-ı bakiyem var. İşte bu kelimeyi bizden almışlar ve terakkiyatlarında en metin esas budur. Bizden hırsızlamışlar. Bu kelime ise dini haktan ve iman hakikatlerinden çıkar. O bizim ehli imanın malıdır. Halbuki ecnebilerden içimize giren pis, fena seciye itibarıyla bir hodgam adam bizde diyor, ben susuzluktan ölsem hiç yağmur bir daha dünyaya gelmesin. Eğer ben görmezsem bir saadeti, dünya istediği gibi bozulsun. İşte bu ahmakane kelime dinsizlikten çıkıyor. Ahireti bilmemekten geliyor. Hariçten içimize girmiş, zehirliyor. Hem o ecnebilerin bizden aldıkları fikri milliyetle bir ferdi, bir millet gibi kıymet alıyor. Çünkü bir adamın kıymeti himmeti nispetindedir. Kimin himmeti milleti ise o kimse tek başıyla küçük bir millettir. Bazılarımızdaki dikkatsizlikten ve ecnebilerin zararlı seciyelerini almamızdan kuvvetli ve kutsi İslami milliyetimizle beraber herkes nefsi, nefsi demekle ve milletin menfaatini düşünmemekle ve menfaat-i şahsiyesini düşünmekle bin adam bir adam hükmüne sukut eder. Men kâne himmetuhu nefsehu feleyse minel insani li'ennehu medeniyyun bittab.
Yani kimin himmeti yalnız nefsi ise o insan değil. Çünkü insanın fıtratı medenidir. Ebnai cinsini mülahazaya mecburdur. Hayat-ı içtimaiye ile hayat-ı şahsiyesi devam edebilir. Mesela bir ekmeği yese kaç ellere muhtaç ve ona mukabil o elleri manen öptüğünü ve giydiği libasla kaç fabrikayla alakadar olduğunu kıyas ediniz. Hayvan gibi bir postla yaşamadığından, ebnai cinsiyle fıtraten alakadar olmasından ve onlara manevi bir fiyat vermeye mecbur olduğundan fıtratıyla medeniyetperverdir. Menfaati şahsiyesine hasr-ı nazar eden insanlıktan çıkar, masum olmayan cani bir hayvan olur. Bir şey elinden gelmese, hakiki özrü olsa o müstesna. Altıncı kelime. Müslümanların hayat-ı içtimaiye-i İslamiye'deki saadetlerinin anahtarı meşveret-i şer'iyyedir. Ve emruhum şura beynehum ayet-i kerimesi şurayı esas olarak emrediyor. Evet, nasıl ki nevi beşerdeki telahuku efkar ünvanı altında asırlar ve zamanların tarih vasıtasıyla birbiriyle meşvereti, bütün beşeriyetin terakkiyatı ve fünununun esası olduğu gibi, en büyük kıta olan Asya'nın en geri kalmasının bir sebebi, o şurayı hakikiyeyi yapmamasıdır. Asya kıtasının ve istikbalinin keşşafı ve miftahı şuradır. Yani nasıl fertler birbiriyle meşveret eder, taifeler, kıtalar dahi o şurayı yapmaları lazımdır ki, 300 belki 400 milyon İslam'ın ayaklarına konulmuş çeşit çeşit istibdatların kayıtlarını, zincirlerini açacak, dağıtacak, meşveret-i şer'iyye ile şehamet ve şefkat-i imaniyeden tevellüt eden hürriyet-i şer'iyyedir ki, o hürriyet-i şer'iyye, adab-ı şer'iyye ile süslenip, Garp medeniyeti sefihanesindeki seyyiatı atmaktır. İmandan gelen hürriyet-i şer'iyye iki esası emreder. Ella yüzellele ve la yetezellele men kâne abden lillah, la yekûnu abden lil ibad ve la yettehize ba'duna ba'da erbaben min dunillah. Naam, el hurriyetu şer'iyye atiyetur rahman.
Yani iman bunu iktiza ediyor ki, tahakküm ve istibdatla başkasını tezlil etmemek ve zillete düşürmemek ve zalimlere tezellül etmemek. Allah'a hakiki abd olan başkalara abd olamaz. Birbirinizi Allah'tan başka kendinize Rab yapmayınız. Yani Allah'ı tanımayan her şeye, herkese nispetine göre bir rububiyet tevehhüm eder, başına musallat eder. Evet, hürriyet-i şer'iyye Cenab-ı Hakk'ın Rahman, Rahim tecellisiyle bir ihsanıdır ve imanın bir hassasıdır. فَلْيَحْيَ الصِّدْقُ وَلَا عَاشَ الْيَأْسُ فَلْتَدُمِ الْمَحَبَّةُ وَالْتَغْوَ الشُّورَى الْمَلَامُ عَلَى مَنِ اتَّبَعَ الْهَوَى وَالسَّلَامُ عَلَى مَنِ اتَّبَعَ الْهُدَى. Yaşasın sıdk, ölsün yeis. Muhabbet devam etsin, şura kuvvet bulsun. Bütün levm ve itab ve nefret, heva, hevese tabi olanlara olsun. Selam ve selamet, hüdaya tabi olanların üstüne olsun. Amin. Şam'da fazla kalmadı. Şarki Anadolu'da Medresetüz Zehra namıyla vücuda getirmek istediği Darülfünun'un küşadı için çalışmak üzere İstanbul'a geldi. Sultan Reşad'ın Rumeli'ye seyahati münasebetiyle Vilayat-ı Şarkiye namına refakat etti. Yolda Şimendifer'de iki mektep muallimiyle aralarında bir bahis açılır. Şimendifer'de yaptıkları bu mübahasenin hülasası, Hutbe-i Şamiye adlı eserin zeylinde yazılmıştır. Birkaç cümlesini aynen alıyoruz. Hürriyetin başında Sultan Reşad'ın Rumeli'ye seyahati münasebetiyle Vilayat-ı Şarkiye namına ben de refakat ettim. Şimendiferimizde iki mektepli mütefennin arkadaşla bir mübahase oldu. Benden sual ettiler ki, hamiyeti diniye mi yoksa hamiyeti milliye mi daha kuvvetli, daha lazım? Dedim, biz Müslümanlar indimizde ve yanımızda din ve milliyet bizzat müttehittir. İtibari, zahiri, arızi bir ayrılık var.
Belki din, milliyetin hayatı ve ruhudur. İkisine birbirinden ayrı ve farklı bakıldığı zaman, hamiyet-i diniye avam ve havassa şamil oluyor. Hamiyet-i milliye yüzden birisine, yani menfaat-i şahsiyesini millete feda edene münhasır kalır. Öyleyse hukuku umumiye içinde hamiyet-i diniye esas olmalı. Hamiyet-i milliye ona hadim ve kuvvet ve kalesi olmalı. Hususan biz şarklılar, garplılar gibi değiliz. İçimizde, kalplerde hakim hissi dinidir. Kader-i ezeli, ekser enbiyayı şarkta göndermesi işaret ediyor ki, yalnız hissi dini şarkı uyandırır, terakkiye sevk eder. Asr-ı saadet ve tabi'in bunun bir bürhan-ı kat'isidir. Ey bu hamiyet-i diniye ve milliyeden hangisine daha ziyade ehemmiyet vermek lazım geldiğini soran, bu şimendifer denilen medrese-i seyyarede ders arkadaşlarım ve şimdi zamanın şimendiferinde istikbal tarafına bizimle beraber giden bütün mektepliler, size de derim ki, hamiyet-i diniye ve İslamiyet milliyeti, Türk ve Arap içinde tamamıyla mezc olmuş ve kabil-i tefrik olamaz bir hale gelmiş. Hamiyet-i İslamiye en kuvvetli ve metin ve arştan gelmiş bir zincir-i nuranidir. Kırılmaz ve kopmaz bir urvetül vüsgadır. Tahrip edilmez, mağlup olmaz bir kutsi kaledir. Dediğim vakit, o iki münevver mektep muallimleri bana dediler: Delilin nedir? Bu büyük davaya büyük bir hüccet ve gayet kuvvetli bir delil lazım. Delil nedir? Birden şimendiferimiz tünelden çıktı. Biz de başımızı çıkardık, pencereden baktık. 6 yaşına girmemiş bir çocuğu şimendiferin tam geçeceği yolun yanında durmuş gördük. O iki muallim arkadaşlarıma dedim: İşte bu çocuk lisan-ı haliyle sualimize tam cevap veriyor. Benim bedelime o masum çocuk bu seyyar medresemizde üstadımız olsun. İşte lisan-ı hali bu gelecek hakikati der.
Bakınız, bu Dabbetül Arz, dehşetli hücum ve gürültüsü ve bağırmasıyla ve tünel deliğinden çıkıp hücum ettiği dakikada, geçeceği yola 1 metre yakınlıkta o çocuk duruyor. O Dabbetül Arz tehdidiyle ve hücumunun tahakkümüyle bağırarak tehdit ediyor. Bana rast gelenlerin vay haline dediği halde o masum yolunda duruyor. Mükemmel bir hürriyet ve harika bir cesaret ve kahramanlıkla beş para onun tehdidine ehemmiyet vermiyor. Bu Dabbetül Arz'ın hücumunu istihfaf ediyor ve kahramancıklığıyla diyor: Ey şimendifer! Sen gök gürültüsü gibi bağırmanla beni korkutamazsın. Sebat ve metanetinin lisanı haliyle güya der: Ey şimendifer! Sen bir nizamın esirisin. Senin gemin, dizginin, seni gezdirenin elindedir. Senin bana tecavüz etmen haddin değil. Beni istibdadın altına alamazsın. Haydi yoluna git. Kumandanının izniyle yolundan geç. İşte ey bu şimendiferdeki arkadaşlarım ve 50 sene sonra fenlere çalışan kardeşlerim. Bu masum çocuğun yerinde Rüstem-i İrani veya Herkül-ü Yunani o acip kahramanlıklarıyla beraber tayy-ı zaman ederek o çocuğun yerinde bulunduğunu farz ediniz. Onların zamanında şimendifer olmadığı için elbette şimendifer bir intizamla hareket ettiğine bir itikatları olmayacak. Birden bu tünel deliğinden başında ateş ve nefesi gök gürültüsü gibi gözlerinde elektrik berkleri olduğu halde birden çıkan şimendiferin dehşetli tehdit hücumuyla Rüstem ve Herkül tarafına koşmasına karşı o iki kahraman ne kadar korkacaklar, ne kadar kaçacaklar? O harika cesaretleriyle 1000 metreden fazla kaçacaklar. Bakınız nasıl bu Dabbetül Arz'ın tehdidine karşı hürriyetleri, cesaretleri mahvolur, kaçmaktan başka çare bulamıyorlar. Çünkü onlar onun kumandanına ve intizamına itikad etmedikleri için muti bir merkep zannetmiyorlar. Belki gayet müthiş, parçalayıcı, vagon cesametinde 20 arslanı arkasına takmış bir nevi arslan tevehhüm ederler.